İsmim Nuray Yücebudak. E, oto tamirhane işletiyorum. Ayrıca kendim de ustalığını yapıyorum. Ustaların yetişemediği alanlarda. E, normalde aslında işletmeciyim ama e, tamir kısmında da ustalık yapıyorum. E, tamamen çıraklıktan eğitim diyelim biz buna. E, on yaşında babamın yanında çıraklık yapıyordum. Babama çıraklık yapıyordum. Kendi aracını kendi tamir ediyordu. on dört yıl yurt dışında çalışmıştı. Bütün takım taklavatını getirmişti. Mekanik arızalarını kendi tamir ederdi. Malzemeleri alıp getirip evin önünde küçük bir atölyemiz vardı. Orada tamir kendisi yapardı. Onun başına merakla izlerdim. O şekilde bir aşk düşmüştü zaten e, içime. Bir de toplumda kadın yapamaz algısı vardır her zaman. Kadın erkek ayrımcılığı vardı. Ben hep zor işlere, kadınların yapamaz dedikleri işlere daha çok merak sarıyordum. Bu otomotiv sektörü olsun, inşaat sektörü olsun, hep zor işlerde bir şeyler yapmanın peşindeydim. Hobi olarak ilgileniyorum. Yani inşaat konusunda da fena değilimdir ama kendimi daha çok otomotiv, araç tamiri konusunda e, geliştirdim. Hobi olarak ilgilendim bir alanda ama iki bin bir yılında, iki bin on bir pardon, iki bin on bir yılında e, bu sektöre girdim. Farklı sektörlerde çalıştıktan sonra. Çocukluk hayalim, istediğim bir meslek diye düşünerekten e, bu sektör üzerinde çalıştım yıllarca. En sonunda iki bin on yedide kendi yerimi açtım. Güzel, olumlu tepkilerle karşılaşıyorum. Bazen e, olumsuz tepkiler de oluyor ama yapılan ve çıkan işi gördükleri zaman şok oluyorlar. Biraz mahcup oluyorlar ön yargılarından dolayı. Hatta bazı müşteriler özür bile diliyor daha sonrasında. Biz bu şekilde düşünmüştük, kadın yapamaz, edemez. E, ancak yapılan işi gördükten sonra bir şans veriyorlar veya utandıklarından sebep e, ayıp olmasın diye bırakıyorlar aracını. Ama teslim aldıktan sonra araç güzel bir şekilde yapılmışsa, ki yapılıyor, daha sonrasında tabii ki olumlu düşünceler, tepkiler oluşuyor. Hı hı. Bu projeye ilişkin tabii ki gurur verici bir şey. Diğer kadınlara örnek olabilmek adına davet edilmem beni onurlandırdı. Çünkü birilerinin yüreğine, cesarete dokunabilmek çok güzel bir duygu. Maalesef toplumda kadın erkek ayrımcılığı var, hala da yapılıyor. En azından birileri görsün, bazı kadınlar görsün, içindeki o cesareti çıkartsınlar. Kadınların yapamayacağı iş yoktur. Yeter ki istesinler, başarsınlar.
Bana, bana bakıyoruz. Selçuk abi korku yok. Biraz ya dikkatini çek. Harika. Elinizi bırak.